Nerede kaldı bu adam ya?
Bu adama güvenilmez.
Buradayım. 3 ay.
Vay doktor.
Vay be, takma bıyık değil mi?
Bravo. Yeni proje. Hayırlı uğurlu olsun.
Doktor, kozmetik işine benzemesin.
Bir dakika, sakin ol.
Abi vallahi yüzüm yanıyor.
Sakin.
Abi.
1, 1, 2. Öldü mü? Ya aman aman öyle bir şey yok. Gerekli malzemeler. Yaz ihtiyar. Haşhaş.
Ana.
İyi akşamlar doktor.
Dur bir dakika, dur bir dakika ya. Korkacak bir şey yok. Korkma ya. Korktum. Korkma. Domates. Yaz. Domates. Peynir.
He.
Susam. Böyle janjanlı ambalaj kağıdı.
Hani böyle fosforlu.
Değil, janjanlı.
Böyle civcivli.
Yani kımıl kımıl işte yanar döner.
Yaz civcivli.
Ya civciv değil, kımıl kımıl var ya işte, janjanlı yaz.
Kımıl kımıl.
Ya civciv tamam.
Böyle yanıp sönen.
Yanar döner. Civcivli değil de böyle hani kımıl işte yanar döner.
Yaz can can.
Tamam tamam, çikolata kağıdı gibi.
Heh. Saç kurutma makinesi, bir de para sayma makinesi.
Vay.
Oo güzel.
Ya.
Doktor, bir yamuk olmaz değil mi?
Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey yok. Saatlerimizi ayarlayalım, depoda buluşalım.
Kaça ayarlayalım abi?
Sen 4'e ayarla, sen de 2 saat geri al.
O niye öyle?
Aldım 4.
Hesabı ödeyin, depodayım ben. Lütfen. Allah aşkına öyle bir şey olur mu ya? Uzun uzadıya ben şimdi şey yapayım. Kes abi kes. Asla. Kafanda soru işareti kalmasın. Gerekli malzemeler. <laughs> Siktir lan. <laughs>
31'e 7.
Benzer.
Benzemesin.
Lütfen. Katiyen. Lütfen. Lütfen. <laughs>
Dur dur dur.
31'e 8.
O tatsız olayı unut. Geçmişe bir sünger çek. Sünger çek ya. Sünger çek ya. <laughs>
Doktor, kozmetik işine benzemesin.
Şşt, saçmalama. Hayal gücün geniş senin. Hayal gücün geniş, kafanda kuruyorsun, saçma şeyleri gündeme getirme. Bu reklam öyle 2 dakika olmaz. 40 saniyede bunu hallettin hallettin. Terbiyesiz. Tamam kestik.
Çak.
Doktor, kozmetik işine benzemesin.
Ölme ölme. Aman ha aman sus. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Gerekli malzemeler. Yaz ihtiyar. Haşhaş. Dur ne oluyor? Kalkma. Dur ne oluyor lan? Korkacak bir şey yok ya. Domates. Evet. Peynir. Susam.
Bir de böyle janjanlı ambalaj kağıdı.
Hani böyle fosforlu.
Değil, janjanlı.
Böyle civcivli.
Ya kımıl kımıl işte ya, yanar döner. Janjanlı, kafa karıştırma. Evet, davul fırın. Saç kurutma makinesi. Bir de para sayma makinesi.
Ana.
Ne tarz bir yamuk? Engo mengo. Olmaz. Katiyen. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yamuk olmaz. Beyler. Beyler ben repliği unuttum. Aman birini bulun bana.
Doktor.
Heh.
Kozmetik işine ben. Doktor.
Efendim.
Doktor.
Heh.
Kozmetik işine benzemesin.
Gülerek söyleyince ne?
Doktor.
Doktorun amına koyayım.
Doktor.
Efendim canım.
Kozmetik işine benzemesin.
Hiç benzer mi? Hiç benden öyle bir şey bekliyor musun sen?
Doktor.
Heh. <laughs> Siktir lan. Saatlerimizi ayarlayalım, depoda buluşalım.
Kaça ayarlayalım abi?
Sen 4'e ayarla, sen de 2 saat geri al. Öyle esti bana. Şuna bak. Sen gay misin? Ah amına koyayım. Ne oldu ya? Olmaz katiyen. Size olmaz. Beyler, saatlerimizi ayarlayalım, depoda görüşelim.
Kaça ayarlayalım abi?
Depoda görüşülüm. Görüşülüm.
Güçlü.
Sakın görüşmeyelim, görüşülüm. Size olmaz. Beyler, saatlerimizi ayarlayalım, depoda buluşalım.
Kaça ayarlayalım abi?
Kaça ayarlayalım? Sen 4'e ayarla, sen de 2 saat geri al. Öyle esti bana. Ayarladın mı 4'e? Al benimkini de ayarla şimdi.
Doktor kozmetik işine benzemesin.
Şşt, yok öyle bir şey yok. Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şeyleri? Ha? Neden? Serbest olduğu için mi? Serbest diye bıraktılar, amına koy, koy amına koy, anlat her şeyi. <laughs> Olmaz, yalan oldu.
35'e 6.
Ha?
Doktor kozmetik işine benzemesin. Doktor kozmetik işine benzemesin.
Şşt, yok öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Uydurma. <laughs> Uydurma ne lan? Doktor takmaya işine benzemez.
35'e
Doktor.
35'e 9 çak.
Doktor kozmetik işine benzemesin.
Ulan sen Doritos'un adamısın pezevenk! Benim kafamı bozma.
Doktor kozmetik. <laughs> Doktor, kozmetik işine benzemesin.
Benzemez. Yaz haşhaş.
Doktor, yamuk olmaz değil mi? <laughs> Saçmalıyorsun.
Hayda.
Şey dedim ya. Doktor, kozmetik işine benzemesin.
Şşt, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Gerekli malzemeler. İhtiyar yaz. Haşhaş.
Defter çıkmadı yerine.
Gıcır gıcır değil. Janjan nedir janjan? Bana okularlık yapma. Janjan ne?
Tamam yaz Can Can.
Heh. Ondan sonra davul fırın. Tamam, davul fırın.
Dolfren ne?
Davul fırın. Saç kurutma makinesi. Evet. Bir de para sayma makinesi.
Para sayma makinesi.
Evet.
Oo güzel.
Güzel, evet. Yalnız şöyle bir şey var. Bende böyle bir alet var. Yok öyle bir şey yok. Otur ya, korkma ya. Domates, korkma ya. Domates. Domates, peynir, susam. Bir de böyle janjanlı ambalaj kağıdı.
Hani böyle fosforlu.
Fosforlu değil, janjanlı, janjan.
Böyle civcivli.
Ya civciv değil, böyle kımıl kımıl var ya, yanıp sönen.
Böyle gıcır gıcır ses yapıyor.
Ya ses yapıyor değil ya. Janjan nedir janjan?
Can Can yaz Can Can.
Janjan, bana ukalalık yapma. Tamam.
Tamam tamam.
Şey fırın, o amına kodum fırınından, evet. Ondan sonra at yara, bir de şey böyle bol taşak.
Kaşık.
Kaşak değil, taşak ya. Bildiğin taşak yok mu?